Bugün seni hayatımdaki en önemli ilişkilerden birinin içine götüreceğim. ChatGPT ile olan ilişkim. Uzun zamandır bu videoyu yapmalı mıyım? Tüm bir bölümü ChatGPT'ye mi ayırmalıyım diye düşünüp duruyordum. Çünkü ChatGPT'yi kullanma şeklim gerçekten biraz korkutucu ve evet, yargılamaya bayağı açık. Eğer bu videoyu izleyip biraz çılgınca diyorsan bu tamamen normal ama eğer sen de sosyal medyada büyümek istiyorsan, içerik üreticisi ya da influencer olmak istiyorsan, sosyal medya üzerinden büyütmeye çalışıyorsan, belki podcast yapıyorsun, belki bu işi tam zamanlı kariyere dönüştürmek istiyorsun. O zaman bu video tam sana göre. ChatGPT bence şu an en etkili araçlardan biri ama ne yazık ki çoğu kişi onu ya hiç kullanmıyor ya da yanlış şekilde kullanıyor. Çünkü ilk başta biraz göz korkutucu ve karmaşık gelebilir ya da belki de sadece benim gibi kullanmıyorlar. Onu benim tanıdığım gibi tanımıyorlar. O yüzden bugün ChatGPT'yi nasıl kullanabileceğini adım adım anlatmak istedim. Nasıl sosyal medyada büyüyebilirsin, işini ve markanı büyütebilirsin ama sadece bu kadar da değil. ChatGPT'yi adeta ikinci beyin gibi, bir kurucu ortak gibi ya da senin bir asistanın gibi kullanarak hayalindeki işi, hayatı ve sosyal medya düzenini nasıl kullanabileceğini göstereceğim. Ben ChatGPT'yi öyle bir kullanıyorum ki gerçekten ikinci beynim gibi hissediyorum. Ne istediğimi, nasıl düşündüğümü biliyor gibi ve bugün sana da bunu nasıl yapacağını öğreteceğim. Temelden başlayalım. Ben ChatGPT Plus kullanıyorum. Aylık yirmi dolar ödüyorum ve açıkça söyleyeyim, her kuruşuna değiyor. Ben ChatGPT'yi adeta konuşarak yazı yazma aracı gibi kullanıyorum. Mikrofon simgesine tıklayıp doğrudan konuşuyorum. Neredeyse hiç yazı yazmıyorum diyebilirim. Bunun çok büyük bir fark yarattığını düşünüyorum. Çünkü bu şekilde ChatGPT zamanla benim konuşma tarzımı, kelime seçimimi ve sesimi daha iyi anlıyor. Ayrıca yazarken olduğumdan çok daha filtresiz, daha doğal oluyor. Diğer ilginç detay şu. Ben ChatGPT'ye hiç özel talimat vermedim. Mesela benim arkadaşım ilk kullandığında ona kısa ve öz cevaplar ver, çok kibar olma gibi talimatlar vermişti. Ama artık onun ChatGPT'si benimkine hiç benzemiyor. Son olarak kullanım düzenimden biraz bahsedeyim. Sol tarafta açtığım farklı sohbetler ya da projeler var ve her biri belli bir konuya özel. Hepsine bir emoji koyarak daha kolay takip ediyorum. İçerik üretimi, sosyal medya için bir sohbet ya da strateji, hedeflerim, vizyonum için ayrı bir sohbet, zihinsel sağlık için başka sohbet. Tabii bunun dışında bir sürü Rastgele açılmış sohbetim de var ama belirli başlıklar için ayrı sohbetler kullanmak düşüncelerimi düzenlememde bana çok yardımcı oluyor. Çünkü aklımda her zaman çok fazla şey var. Tamam, şimdi ilk olarak ChatGPT'yi kullanmanın en iyi yollarından biri hayalindeki yaşamı ve gelir hedeflerini belirlemek. Bunu bu dünyadaki herkese öneriyorum. Öncelikle o büyük mavi gökyüzü senaryonu netleştirmek. Bunu hep konuşuyoruz ama aynı zamanda vizyonunu ve hedeflerini de netleştirmek çok önemli. İlk adım olarak yapman gereken şey şu. Yeni bir sohbet aç, sesli dikte özelliği aç ve şöyle de: evet, benim korkutucu büyük mavi gökyüzü senaryom şu. Ve burada bahsetmen gereken şeyler biraz gerçek dışı ya da senin için abartılı gelebilecek kadar büyük hedefler olabilir. Mesela bir gün YouTube'da bir milyon aboneye ulaşmak, Forbes listesinde yer almak, sosyal medyadan yılda yüz bin dolar kazanmak, şu ve şu markalarla çalışmak. Yani hedeflerini çok ama çok net bir şekilde yazıyorsun. Takipçi sayısı, gelir hedefi, çalışmak istediğin markalar, kurmak istediğin iş modelleri. Bu hem eğlenceli hem de inanılmaz önemli ama bunu daha da derinleştirmek istersen ve eğer Pinterest'te bir vizyon panon hazırlıyorsan o görsel panonun ekran görüntüsüyle alıp ChatGPT'ye yükleyebilirsin. Sonra da şöyle diyebilirsin: İşte vizyon panomdaki bazı şeyler. Daha da güzeli ChatGPT'den sana hayalindeki bir rüya gününü anlatmasını isteyebilirsin. ChatGPT eğer her şey olsaydı, tüm hedeflerime ulaşsaydım, bir iş günüm nasıl olurdu? Lütfen bana anlat. Bu da sana hayalindeki iş hayatının neye benzediğine dair eğlenceli ve ilham verici bir tablo sunar. Bu vizyon bölümünde ChatGPT'yi kullanmanın başka bir yolu da potansiyel gelir kaynaklarını birlikte düşünmek. Ben bunu ilk kez iki bin yirmi üçte ChatGPT'yi kullanmaya yeni başladığımda yazmıştım. Şöyle düşündüm. Eğer içerik üreticisi alanında daha aktif olmak istiyorsam hangi gelir kaynaklarını oluşturabilirim? Ve ChatGPT bana fikirler sundu. Danışmanlık verebilirsin, şu tarzda bir online kurs yapabilirsin gibi. Bu araç bazen kendi beynimizden bile daha faydalı oluyor. Çünkü yapmak istediklerini aklında tutuyor. İstersen bunu unut diyebiliyorsun. Örneğin podcast başlatma fikrini unut, vazgeçtim. Gerçekten çok Eğlenceli ve çok işe yarıyor. Cebinde taşıdığın bir hayal inşa edici gibi oluyor. İşte bu ChatGPT'yi kullanma yollarımdan biri ve bunu yapmanın bu kadar önemli olmasının nedeni şu. Birazdan konuşacağımız daha küçük detaylara geldiğimizde, örneğin Instagram açıklamaları gibi, ChatGPT senin büyük resmini, vizyonunu zaten bildiği için verdiği cevaplar uyumlu, marka tonuna uygun oluyor. Bu da seni hedeflerine daha kolay ve etkili şekilde ulaştırıyor. O yüzden bu kısmı yapmayı çok seviyorum. Yani yeni bir yıla başlarken ChatGPT ile hayalindeki hayatı planlamaktan daha güzel ne olabilir? iki bin yirmi beşte yaşamak gerçekten harika. ChatGPT'yi kullanmanın bir diğer yolu da içerik stratejisi oluşturmak, içerik planlaması yapmak ve sosyal medyada markanı netleştirmek. Bu konuyla ilgili çok yakında bir video çekeceğim ama şimdilik şöyle yapabilirsin. Yeni bir sohbet aç. Mesela adına bir emojisi koy, içerik üretimi, sosyal medya gibi ve sonra sesli olarak şöyle söylemen lazım. Sosyal medyada şu konularda tanınmak istiyorum. Burada şu sorulardan da faydalanabilirsin. Ben podcast'te hep veriyorum. En sevdiğin podcast'te konuk olarak davet edilseydin neyle tanınmak isterdin? İnsanlar sana hangi soruları sormalı? Hangi konuda bir düşünce lideri olmak istiyorsun? Bir etkinlikte adın geçtiğinde insanlar senin için ne demeli? Bunların hepsini ChatGPT'ye aktar. Ayrıca açık ve net ol. Sosyal medyada şu konular hakkında konuşmak istiyorum. Şu konulara ise hiç girmek istemiyorum. Ve ilham aldığın içerik üreticilerini de paylaş. Ben şu kişiye şu podcast'te benzemek isterdim ya da bu blogger'e mesela diyebilirsin. Ama favori içerik üreticilerini de ChatGPT'ye ekle. Bu kişiler benim çok ilham aldığım yaratıcılar, mesela creator'lar. Onların içerik vibe'ına benzer bir tarzda üretmek istiyorum ve aynı zamanda seni benzersiz kılan şeyleri de mutlaka paylaş. Mesela şöyle diyebilirsin. Benim şu alanda benzersiz bir geçmişim var. Şu konuda deneyimim var. Bu konularla ilgili en büyük zorlanmalarım şunlar ve bunları paylaşmak istiyorum. Yani ChatGPT'ye seni hangi konulara değinmek istediğini, hangi konulara çözüm getirmek istediğini ve kimlerle konuşmak istediğini iyice anlat. Ne kadar çok bağlam verirsen o kadar sana özel sonuçlar alırsın. Sonra ona şöyle şeyler sorabilirsin. Biyom için kısa bir açıklama oluşturabilir misin? Bana birkaç içerik kategorisi ya da Eğlenceli bir içerik serisi fikri verebilir misin? Ve şunu da söylemem gerek, ChatGPT'yi ne kadar sevsem de içerik fikirleri konusunda belki bu tamamen bana özel bir şeydir. Beni ne kadar iyi tanıyor olsa da böyle tarzı tam olarak hissedemiyor. Yani ona içerik başlıkları, seri fikirleri ya da biyografi yazısı gibi şeyler sorduğumda ChatGPT'yi daha çok bir fikir başlatıcısı olarak kullanıyorum. Böyle beyin fırtına yapmak için. Çünkü duyguyu hissedemiyor, enerjiyi tam olarak kavramıyor. Bazen kavruyor gibi hissettiriyor ama sonuçta o bir yapay zeka. Yani ona ne kadar çok şey anlatırsan o kadar iyi fikirler gelir. Hatta eğer ne yapmak istediğini bile bilmiyorsan ona bunu da söyleyebilirsin. Sanırım şunu yapmak istemiyorum ama emin değilim. Bunlar ilgimi çeken alanlar. Sence bunları sosyal medyada bir markaya nasıl dönüştürebilirim? O da sana şunlar konusunda yardım olabilir. Marka açıklaması, misyon bildirimi, içerik fikirleri, hedef kitle ve bu sayede sosyal medya markanı birlikte şekillendirebilirsiniz. O sana bir özet sunduğunda bu senin için gerçekten güçlü bir başlangıç noktası olur ya da fikir bulamıyorsan. Belki şöyle bile dersin: bu konudan bahsetmek istediğimi şimdi fark ettim. Bu da ChatGPT'yi kullanmanın harika bir yolu. İçerik ve marka stratejisi gibi çalışıyor. Seni nelerle tanıtmak istediğini, misyonunu, hedef kitleni netleştiriyor. Hatta şunu bile sorabilirsin: Tüm bu bilgiler doğrultusunda benim misyon cümlem ne olurdu? Biyomda ne yazmalı? Tüm bu hedeflerle ulaşırsam on milyon takipçim olsa insanlar bir podcast'te benim hakkımda nasıl konuşurdu? Ve işte o zaman bu hayalleri gerçekten gözünde canlandırmaya başlayabiliyorsun. Ve işte o zaman elinde tüm bu bağlamı içeren o küçük sohbet kutusu oluyor ya, işte o her şeyin anahtarı. Bir karusel içeriği hazırlamak istediğinde ya da bir podcast bölümü planlarken ChatGPT zaten seni hedeflerini, markanı, vizyonunu bildiği için sana çok daha iyi yardımcı olabiliyor. Bu sayede sosyal medyada ve markada başarmak istediğin şeylere çok daha hızlı yaklaşabiliyorsun. Ayrıca sana misyon cümlesi, marka açıklaması, biyografi yazısı gibi şeylerde de yardımcı olabiliyor. Gerçekten çok eğlenceli.
Tamam, şimdi artık bir sonraki bölüme geçelim. Artık ChatGPT'de temeli oluşturduk. Hayalimiz, işimiz, hayat hedeflerimiz, büyük planlarımız, markamız, sosyal medyada nasıl görünmek istediğimiz, hatta vizyon panomuz bile ekledik. Bu arada vizyonla ilgili küçük bir not daha. Ben ne zaman Canva'da bir sunum hazırlasam, mesela işimin bir bölümüyle ilgili bir hedef slaytı, onu da her zaman ChatGPT'ye yüklüyorum. İlham aldığım kişilerin profil ekran görüntüleriyle birlikte, yani artık ChatGPT'de her şey kayıtlı. Senin hedefin, tarzın, örnek aldığın insanlar, tüm bağlam var ve şimdi ChatGPT'yi çoğu insanın kullandığı gibi örneğin gönderi açıklamaları yazdırmak, içerik sürecini otomatikleştirmek gibi işler için kullanmaya başladığında her şey çok daha etkili hale geliyor ve gerçekten ne kadar çok sesli komutla kullanırsan ChatGPT seni o kadar iyi tanıyor. Bu da sonuçları çok daha kişisel ve faydalı yapıyor. Yani içerik üretimini otomatikleştirmek ve gerçekten uygulamaya geçirmek açısından ChatGPT'yi kullanmanın en iyi yollarından biri de mevcut içerikleri yeniden değerlendirmek. Bu özellikle podcastlar ve YouTube'lar için süper faydalı. Benim yaptığım şey şu oluyor. Videolarımın ya podcast bölümlerinin yazıya dökülmüş halini sonra bunu ChatGPT'ye yüklüyorum ve şöyle diyorum. Bu içeriklerden benim tarzımda notlar uygulaması, ekran görüntü stilinde on tane Instagram karusel hazırlar mısın? Tarzımı zaten tanıyor çünkü önceden tüm bağlamı vermiştim. Ve evet, belki her şey birebir mükemmel olmayacak ama kesinlikle yeni fikirlerin ortaya çıkması için harika bir başlangıç sunuyor. Bu şekilde elindeki uzun içerikleri, video, podcastleri alıp Instagram karusellerine ya da başka formatlara çok daha kolay dönüştürebiliyorsun. Alternatif olarak şunu da diyebilirsin. Bunu TikTok'ta Get Ready With Me tarzında kullanabileceğim küçük madde başlıklarına çevir. Yani daha önce söylediğin şeyleri alıp farklı içerik formatlarına yeniden paketlemek için harika. Bir diğer kullanım alanı da YouTube ile ilgili bir sonraki bölümde geliyor. Podcast ve YouTube içerikleriyle ilgili bir diğer kullanım şeklim. Bir videoyu bitirip düzenlediysem onun R T F transkript dosyasını alıyorum. ChatGPT'ye Yüklüyorum ve şunu söylüyorum: "Bu bölümde sence sıkıcı olan veya kesmem gereken bir yer var mı?" Çünkü R T F dosyasında her bölümün zaman damgaları oluyor. Hangi konu hakkında ne kadar konuştuğun görünüyor. Bu sayede ChatGPT'ye şu soruyu rahatlıkla sorabiliyorsun: "Burada odaktan uzaklaşan veya insanların videoyu terk edebileceği bölümler var mı? Sence neyi çıkarmalıyım?" Ayrıca ChatGPT'yi uzun içeriklerden klip çıkarmak için de kullanıyorum. "Sence bu videodan hangi bölümü kesip paylaşmalıyım?" diye soruyorum. Timestamp için ChatGPT'yi kullanıyorum ama son zamanlarda Gemini'yi daha çok kullanmaya başladım. Neredeyse Gemini veya Descript zaman damgalarında daha iyi sonuç veriyor. Neden bilmiyorum ama daha isabetli oluyor. Transkript dosyasını verdiğin sürece bu araçlar timestamp konusunda işe yarıyor. Bu uzun içerikler için çok kullanışlı. Ayrıca ChatGPT'yi başlık ve küçük görsel fikirleri için de kullanıyorum. Bunun için önceden video çekmiştim. Onu kanalımda bulabilirsiniz. Ama burada da aynı şey geçerli. Tam anlamıyla o tarzı ya da mizahi yakalayamıyor. Ama yine de faydalı. YouTube kanal linkini, ekran görüntülerini ya da YouTube Analytics'ten bir yıllık performans raporunu ChatGPT'ye gönderip şu şekilde sorabilirsin: "Bu videonun içeriğine ve geçmişte iyi performans gösteren videolara bakarak bu videoya ne başlık kullanmalıyım?" Ama tekrar edeyim, başlık konusunda yüzde yüz harika sonuçlar vermiyor. Çünkü o duyguyu ya da mizah tonunu tam hissedemiyor. Eğer tüm bu süreci doğru yaparsan ChatGPT senin ses tonunu oldukça iyi tanıyor olacak. Yani Canva'daki tüm carousellerini indirebilirsin ya da paylaştığın carouselleri, videonun veya TikTok transkriptini yükleyebilirsin. Hatta Gemini kullanıyorsan o doğrudan videonu analiz bile edebiliyor. Çok havalı.